Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere turna avını nasıl yapıyorum, nasıl verim alıyorum? Çünkü soran arkadaşlar var. Abi güzel işte balıklar yakalıyorsun, biz yakalayamıyoruz aynı merada gibisinden. O yüzden neler yaptığımı, hangi takımlarla avlandığımı, hangi sahteleri kullandığımı bu bölümde sizlerle anlatım olarak göstereceğim. Meramız iyicene bu, bu hale aldıktan sonra bakın şuradan başlayayım. Arkadaşlar ileri atışlarda iplerim eskidi. Attığımız zaman böyle rüzgarlı havalarda ip böyle uçuyor. Ya da ellerimiz böyle derilerimiz kalkıyor. Çok ipi atmaktan vesaire yapmaktan. O deri, deri parçacıkları ipi arkadaşlar ipe takılıyor sürekli. İpi bağlarken vesaire yaparken. Yani o yüzden mumlu, mumu kolay kolay gitmeyecek. Attığımız zaman böyle dağılmayacak. Araştırdım. Japon malı Shimano'nun K R iki iplerini aldım. sıfır on altı spin için üç yüz metre. on kilo üç yüz gram çekeri var. L R F için de sıfır on numara üç yüz metre altı buçuk kilogram çekeri var. Arkadaşlar üç yüz liraya aldım her birini. E, piyasada çok daha pahalı. Hatta biri iki yüz seksen, biri üç yüz elliye geldi internet alışverişinden. Yanlış hatırlamıyorsam Trabzon'da Vurgun Çapari'den almış olmam lazım. Hani almak isteyen arkadaşlar için de bir bilgi vereyim. Piyasada pahalı olabilir. Fakat üç yüz metresini üç yüz liraya ortalama alışverişini yaptım. Vurgun Çapari'den internet sitesi üzerinden gitti gidiyor oradan. Bilginiz olsun. Evet, su üstlerimize geçelim. Böyle yosunlu bölgelerde. Gerçi bu bölgelerde bunlar da iş yapmaz. Daha böyle hani yosunun gözükmeyeceği suyun üzerinde, bir karış altında olan bölgelerde, kaşığın ve mefslerin iş yapmadığı bölgelerde. Bunu almıştım ilk Savage Gear'ın arkadaşlar. Bununla hiç turna yakalayamadım. Büyük geldi biraz. yirmi iki gram kendisi. Spinle atıyorum. Normalde kofana için, lüfer için yakalayamadım bununla. Ama koydum. Lüfer kofana avlarında ya da farklı meralarda daha kızgın, daha büyük turnalar için kullanacağız. Şöyle yere koyuyorum. Hızlı hızlı geçiyorum. Savage Gear'ın arkadaşlar internetten araştırdım. Bizim meralarda, derin meralarda kullanılabilecek bir sahte. Evet, bu sahtemizin Backlight Herring yüz diye geçiyor. Ee, on gram arkadaşlar. Backlight dediği çek, çekince arkadaşlar bu şekilde sağa sola yalpalı geliyor. üç sarım yapıp bırakıyoruz. iki üç saniye bekliyoruz. Neden? O iki üç saniyede de bu arkadaşlar geri batış yapıyor. Geri batış yaparken şöyle açıp göstereceğim size. Bakın şu arkasında kuyruğu var. Bu böyle geri batış yaparken böyle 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 yaralı balık gibi aşağı iniyor arkadaşlar. Ve o sırada aşağı iniş esnasında turna bunu kapıyor. İnternette seyrettim, çok büyük turna trofeleri yakalıyorlar bununla. Savage Gear'ın e, videolarında. on gramını aldım bizim meralar için. Gayet ideal. Rengi de zaten turna balığının seveceği renklerde, yeşil ve kırmızı arkadaşlar. Bununla da bir, bir sefer kullandım. Yakalayamadım ama bununla yakalayacağım arkadaşlar inşallah. Büyük bir trofe.
Bu çünkü iş yapar arkadaşlar. Yosunsuz derin meralarda. Evet. Bunu yerine koyalım şimdi. Devam edelim. Şimdi sonki videomda papır avları, papırla güzel trofeler yakaladık. Papırları tanıtacağım şimdi size. Sıra papırlara geldi arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşımla birlikte, Cevdet'le birlikte şeye giderken arkadaşlar turna avına papırla avlanacağız Mustafa dedi. Nasıl, ben hiç dedim av yapmadım. Dedi ben dedi bir önceki gün gittik çok yakaladık. Ben de papır yok dedim. Tamam dedi, ben sana alayım. Bir tane bundan aldı bu papırdan bana. Savage Green arkadaşlar dört nokta üç santimetre üç gramlık mini papırı bu. Zaten üç D Pop Walker kırk üç serisi diye geçiyor. Bununla arkadaşlar ilk attım daha, daha ilk atmaya Cevdet bana <laughs> hediye almıştı. Gözümüzün önünde böyle buradan aşağı yukarı yirmi beş otuz metre ileride bir şapurtu koptu. Suyun üzeri bir karıştı. Ben dedim aha dedim dev gibi bir turna geliyor. Çektim, ip geldi arkadaşlar. Kaşla göz arasında papırı almış, ipi de kesmiş gitmiş. O gün Cevdet'te bunun bir büyüğü vardı arkadaşında. Evet şu. Bunun on dört gramlığı, yani aynısı değil de Savage Green gene on dört gramlığı. Pop Walker seksen sekiz santim uzunluğunda. Bunun aksiyonu biraz daha farklı. Bu böyle böyle geliyor. üç tane bununla yakaladım arkadaşlar. Bu papırla, bu renkle. Aynı limon rengi bunlar. Ve daha sonraki avımızda, ertesi avımızda biraz daha büyüğünü alayım dedim. Şunu aldım arkadaşlar. O küçük geldi turna çünkü onu kesti, attı gitti. Daha bugüne kadar hiç kaşık kestirmemiştim. Tel de kullanmıyordum turna için. Çünkü kaşık attığımız için turnanın ağzı kaşığın tamamını ambarlayamıyordu. Kaşın, kaşıklarımız da uzun kaşıktı fakat papırlar da maalesef kesti. Bunu aldım. üç tane güzel büyük boy elli santim elli beş santimlik turnalar aldım bununla. Dördüncü balık arkadaşlar çok büyüktü. Videolarda mevcut. Atladı ve bunu da aldı. Kesti ipimi. Bu da çok güzel verim sağlayan su üstü bir popper. Turnanın dayanamadığı, aksiyonu çok güzel. Evet, bunlara aksiyon verirken arkadaşlar L R F ile şu şekilde ve bu şekilde, yani yukarıya doğru ve yana doğru aksiyon verebiliriz. Şu modelini arkadaşlar genelde yukarıya doğru, bakın bunun ağzı daha farklıdır bundan. Bu modelini arkadaşlar şimdi isimlerini bilmiyorum. Yukarıya doğru bu şekilde aksiyonla kullanması daha verimli. Bunu her iki şekilde kullanabiliyoruz. Bunlar turna katilleri arkadaşlar. Ve farklı rengini de aldım yedekte bulunsun diye, uygun fiyata buldum. Bunların her biri çünkü arkadaşlar yüz liranın üzerinde, internette sitelere göre yüz lira, yüz yirmi lira, yüz elli lira, seksen liraya bulmuştum. Bunu herhalde ellerinde kalan şey renkli beyazı. Bunu aldım arkadaşlar. Bakın şu pink, bununla da son avımda bunu da seksen liraya almıştım. Bunu da uygun buldum, aldım aynısından. Bununla da güzel bir perch atladı. Büyük kiloluk bir perch. Fakat yosuna daldı. Çıkaramadım arkadaşlar. Yani bunun da e, icraatı var. Bununla da icraat yaptık. Zaten seveceği renklerden arkadaşlar, pink diye geçiyor. Evet, bu da Savage Gear'ın. Savage Gear'le birlikte araştırma yaptım arkadaşlar. Bakın. Evet, bu da Savage Gear'ın. Bununla da arkadaşlar perchler bunu atladı. Bu da güzel bir su üstü popper, yedi gram arkadaşlar bu da. Bunu da çantamda bulunsun diye aldım ve turnanın kızgın olduğu zamanlarda güzel iş yapacağını biliyorum. Ve kullandım da. Birkaç sefer balık atladı ama yakalamadı arkadaşlar yani. Perch'ü tahminime göre. Perch'ü biraz şeye su üstüyle yakalaması denk gelmeyebiliyor. Çektiğiniz zaman arkasından e, dalıyor. Devam edelim. Savage Gear'lerimiz zannedersem bitti. Ve arkadaşlar araştırmalarım neticesinde su üstlerinde Usami'lerin de başarılı olduğunu öğrendim. Usami elli beş F, evet üzerinde var. Glow'lu, zebra glow'lu, parlak renk. Bunun arkadan tek avcı kancası var. Fiye edilmiş bir şey. Bizim e, Türkiye şartlarına göre. Balık alamadım daha. Buna balık atladı arkadaşlar. Gene bu Usami'nin yetmiş F'i. Turnanın seveceği renkler arkadaşlar. Glow'lu. Bakın burada yazıyor zaten glow diye. Bununla da, bu da çok avcı. Bununla da turna yakaladık arkadaşlar. Su üstü popper. Bu da aynı şekilde bu şekilde ve bu şekilde aksiyon verilerek çekiliyor. Biraz araştırdım. Combo popları var arkadaşlar. yetmiş beş F ve yüz F. Şunlar da suyun bir karış altından geliyor. Merasına göre bunları da kullanabiliyoruz. Bunlar da çok avcı arkadaşlar. Özellikle bu renkler turna balığı için çok avcı. Bunları da arkadaşlar kullanacağız bu, bu, bu sezon hepsini. Ve hepsini e, videolarımızı seyrederseniz turna videolarımızı merasına göre bunların hepsini kullanıp hangileriyle daha çok verim aldığımızı göreceksiniz. Çelik tel ihtiyacım yoktu dediğim gibi kaşık kullanırken ip misine kullandığım için. kırklık lider taktık, misine taktık. Onu da jilet gibi kesti aldı turna balığı. Hiç hissettirmedi bile, asılmadan bile direktman. Çünkü turna popper'a sadece arkadan değil bu şekilde önden de saldırıyor. İp bu şekilde gerginken ağzını açıp geldiği zaman ipi jilet gibi kesiyor öndeki ipi. O yüzden önüne mutlaka popper kullanırken özellikle bir tel takmamız gerekiyor. Bu tel de çok kalın bir tel olmaması gerekiyor. Bakın ben bunu araştırdım. Biraz pahalı ama e, ince bir tel. on beş santim yeterli arkadaşlar. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz aslında. Daha ucuza mal etmek için tesbih telleri var. Satılıyor. Makaralı. Klipsleri var. Bu epoksili yalnız. Klipsle kıstırmalı değil. Şu uçları epoksi yapmışlar bunun. Evet, şu görüyorsunuz kalınlığını. sıfır otuzdan daha ince benim tahminim. Klipsi de güzel bir klips koymuşlar buna.
Şu şekilde dengeli bir klips. Arkasını da direktman arkadaşlar ip misineye bağlıyorsunuz. Fırdöndü vesaire yok. on beş santim uzunluğunda. Bununla atıyorum şu anda papurlarımı. Eğer önden saldırırsa kesmeyeceğini umut ediyorum. Markası da bu. İnternette mevcut arkadaşlar. altmış lira üçlüsü. kırk beş liraya da var. Kargo, kargosuyla birlikte altmışa geliyor. Yani yirmi liraya geliyor tanesi. Kendiniz daha uygun fiyata mal edebilirsiniz. Bunu kullanın diyorum mutlaka turna ve pörç avlarınızda. Onun dışında bir değişik konu arkadaşlar. Yosunlu meralarda kullanmak üzere. Dene, denemedim daha. Deneyen arkadaşlarımız var. Bakın buradan şeyi takıyoruz. Kurbağalar bakın burada nasıl nilüferlerin üzerinde oturuyor şurada. Turna balıklarından hepsi, hiçbiri suyun üstünde oturmaz. Çünkü aşağıda turna balıkları var. Kurbağalara saldırıyorlar. Bakın alttan baktığımız zaman aynı kurbağa görüntüsü. Kancanın da önüne bu tarzda bir koruyucu koyuyorlar ki yosun tutmasın, kanca takılmasın diye. Bakın böyle çekerken. Turna zaten bunu ısırdı mı kancaya otomatikman geçiyor. Bir deneyelim bakalım, bu su üstü diye aldım ben bunu. Batıyor mu suda? Çekerken batmaz herhalde arkadaşlar. Şimdi batıyor ama neden batıyor ben anlamadım. Çok küçük olduğu için mi? Yani bunları böyle şeylerin üzerinden, yaprakların üzerinden, aralarından çekmek için böyle. Bu şekilde takılmadan gelmesi için. Yani bu aralarda yüzdürmek için. Bunun bir değişik rengini aldım. Yeşil hangisine vurursa diye. Çünkü deneme yanılma yöntemiyle en çok verim alacağımız sahteleri belirlemiş oluyoruz otomatikman. Kullanmadım. Bir de bir değişiğini aldım arkadaşlar. Bunlar M S O'nun sahteleri. Bir de şunun iş yapacağını umut ederek denemedim daha bunun da. Bakın bunun kancaları da burada gizli. Şöyle yaptığımız zaman kancaları kendi kapatıyor otomatikman. Evet. Ayakları da fırfırlı. Çekerken şıkır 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 dönüyor olması lazım. Buna da bir bakalım arkadaşlar. Burada. Bakın bu yüzüyor. Bunu çekerken takılmadan değişik renkleri mevcut. Bunlarla yani balık kandırabilmek gerçekten çok büyük bir zevk. Özellikle turna balıkları çok iştahlı oldukları için turna balıklarını da söküyor bunlar özellikle. Ve yosunlu böyle nilüferli bölgelerde mesela şuradaki aralığa atacağız oltamızla. Ufak ufak hareket ettireceğiz kurbağa gibi. Kurbağa aksiyonu vereceğiz. Eğer dipte turna yatıyorsa mutlaka arkadaşlar atlayacağı bir sahtedir. Evet ve çantanızda olması gereken üçlüler arkadaşlar. Bazen modifiye etmeniz gereken sahteleriniz olabiliyor. Yani turna balıkları büyük oluyor. Küçük üçlülerden kaçıyor. Aksiyonunu bozmayacaksa şayet büyük üçlü takabiliyorsunuz kaşıklarınıza. Bunlarla ben mesela modifiye ettim arkadaşlar. on sekiz gram kaşıkları aksiyonunu bozmadı. bir sıfır numaralı Danol'un zamanında AliExpress'ten almıştım kancaları. Şunları çıkarıp bunları takmıştım. on beş gramlarda aksiyon bozabiliyor. on sekiz gram ve üstünde bu kancalar aksiyon bozmuyor arkadaşlar, teklileri. Evet, çok da güzel. Bunlar da elinizde turna avında olması gerekenler sizde. Evet, çantamızı şöyle toparlayalım. Malzemelerimizi koyalım. Mera'dan bugün sizlere turna avıyla ilgili kullanmış olduğum sahteleri göstermiş oldum. Ve kullanacak olduğum sahteleri. Turna avlarımız devam edecek çünkü arkadaşlar Eylül sonuna kadar Ekim ayı içerisinde turna sezonu devam ediyor. O açıdan turna balığı yakalaması da gerçekten turna avcıları bilir. Ayrı bir zevktir yani, hiçbir balığa benzemez. Çok vahşi, çok asil, gözü çok pek bir balık. Gözünü hiçbir şeyden sakınmıyor, ölümüne atlıyor yani. Ve kendi türünü bile yiyen, kendi boylarına bile saldıran bir balık. Evet, çayımız da demlenmiştir. Bu arada çayımızı da koyalım. Evet. Biraz uzadı bölümümüz ama mecbur sizlere bunların hepsini göstermek istedim. Merak eden arkadaşlar, turna avını öğrenmek isteyen arkadaşlar olabilir. O açıdan yani alacağınız kısımları alırsınız. Dinlemek istediğiniz kısımları dinlersiniz. Geç, geçişlerde bakarsınız. Savage Green ve Usami'nin sahtelerini kullanıyorum dediğim gibi ama Savage Green sahteleri sanki bir tık daha arkadaşlar turna ve perch avlarında. Özellikle bu Pop Walker altmış altı modeli, pardon elli beş modeli, altmış altısını bulamadım, kalmamış. Savage Green altmış altısı Türkiye'de bütün hemen hemen internetten bütün bayilere baktım, kalmamış. Eğer altmış altı modelini bulunduran bayi varsa bana mesajla yazabilir. Kendisinden ücreti karşılığında alabilirim. Özellikle limon bek rengini. Ve elli beş modelini kullanıyorum. O da gayet perch ve turna avlarında başarılı arkadaşlar. Mutlaka çelik telle kullanın, yoksa yüz liranız, yüz elli liranız turnanın ağzında kalır gider. Turna da ağzındakini çıkaramazsa arkadaşlar o da telef olur gider yani, yazık olur her iki tarafa da. O açıdan çelik telle, ince bir çelik telle mutlaka kullanın. Evet, ben şimdi dönüşe geçeceğim birazdan. Çok güzel kanalın şu andaki manzarası. Her taraf nilüferler, kurbağalar, yılanlar, balıklar altta ve kanalın dibi arkadaşlar cam gibi. Yani gözlükle bile dalınacak bir pozisyonda şu anda. Suyun altı çok net.
Balıklar, küçük balıklar bile gözüküyor. Dönüşte kanal manzarası koyacağım bu videoya. Biraz kanal manzarası seyretmek isteyen arkadaşlara da buradan en azından kanalı göstermiş olacağız. Sakarya'ya dökülen kanallardan bir tanesi arkadaşlar. Okçu kanalı olarak geçiyor adı. Bilginiz olsun. Gerçekten Sakarya'nın Karasu ilçesinde çok güzel meralar var. Çok güzel balık meraları var. Av meraları var. Gerek tatlı sularda, gerek e, denizde olsun. Yani e, gerek balık avlarında, gerek kışın kara avlarında ördek, çulluk, bıldırcın. Çok verimli, av açısından çok bol olan bir bölge. Buradan bazı arkadaşlar bana kızacak, mera niye söylüyorsun diye. Arkadaşlar merayı tam nokta atışı söylemiyoruz tabii ki. Mecbur söylemiyoruz. Bazı arkadaşlar ısrarla sorsa da. Çünkü emek vererek mera bulunmasından yana birçok avcı arkadaşımız, biz nasıl emek verip meraları keşfediyorsak diyor. Yani mera öğrenmek isteyen kişiler de oturdukları yerden değil, emek vererek öğrensinler. Ben size gene tiyolarını veriyorum arkadaşlar buradan videolardan. Bazı yerlerde direkt isim de veriyorum. Videolarımızı seyrederse, seyrederseniz ve benim avlanmak iste-, avlanmış olduğum meralarda e, av yapmak isterseniz zaten videolarımdan çıkarırsınız nerelerde av yaptığımı. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım e, verimli olmuştur sizler açısından da. Sağlıcakla kalın. Turna avlarına devam ediyoruz. Denizde çok güzel istavrit çıkıyor Karasu'da. Değişik meralarla devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki günlerde bir poyrazlar yapacağız. Siz bu videoyu seyrederken bizim poyrazlar videomuz da muhtemelen çekilmiştir arkadaşlar. Çekilmiş olacak. Bu videonun arkasına ya da sonrasında Poyrazlar Gölü, turna avı ve pörç avı videomuz yayında olmuş olur. Onun dışında Sakarya Nehri'nde çok büyük yayınlar var. Gerçekten güzel yayın balıkları var. Denk gelir. Bu akşam mesela yayın balığı avına çıkacağım. İnşallah sabaha kadar yayın avındayım. Güzel bir yayın denk gelirse onların da videolarını sizler için paylaşıyorum zaten. Sağlıcakla kalın.